Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Hande'nin rook piercingini yapacağız. Geldiğinde çıkamıyor. <laughs> Evet, Hande'yi biz burada saatlerce tutmuş olduğumuz için o alışık artık zaten. Değil mi kız?
Evet.
Hop, bitti. Bunu da aynı göbekteki gibi özen gösterip dikkat edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hop. Tamam, bu kadar. Sadece topuk kaldı, tamam mı?
Tamam.
Bu motor kullanırken iç kısımda kalacak ya.
Hı hı.
İç kısımda kaldığı için seni rahatsız etmez.
Sıkıntı olmaz. Tamam. Bu da acımıyor değil mi?
Sen seviyorsun ama böyle şeyleri abi. Tamamdır.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.